Ah be Sanem, ah be Sanem. Baban da mı çiğ köfteciydi be? Değil. Anne bak yapıştı yapışmaz dedin. Atayım mı tavana?
Aman yeni yeni boy yaptırdık ilkbaharda yavrum. Yapma çocuğum yapma.
Ah, tamam.
Ne yapıştırıyorsun ya tavana? Ne kaynatıyorsunuz burada bensiz?
Vallahi annem arkadaşlar giriş 101 dersleri veriyor.
Aa.
Allah Allah. Bak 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 bak. Mevkibe lafta sokuyorlar ha. Iy, bunlar babasının kuzuları bunlar. Kuzuları kuzuları. Bak yalnız şimdiden söyleyeyim ha. Oldu da ileride sevgiliniz ya da kocanız oldu. Hiç kimse sizi babasından ayıramaz. Onu da söylersiniz onlara.
Herhalde yani babacığım.
He.
Aman ağlatacaksınız beni be.
Sanem ablacığım elindeki o çiğ köfte mi çok tuhaf bir şeye benziyor?
Evet. Tuhaf değil. Tam da çiğ köfte zaten.
Aa.
Baksana tadına.
Yok et var mı onda?
Yok yok et yok gel.
Ben veganım ablacığım, ben yiyemem onu lütfen. Sanem.
Abla et yok diyorum.
Ama şey zaten çok da...
Şunu bir ye be.
Tipini sevmedim, yemeyeyim, ben yemeyeyim onu, yemeyeyim sağ ol.
Tamam. Tamam Polen Hanım'ın doğum günü var da ben de el emeği çiğ köfte yaptım.
Ha doğru, bana da mesaj gelmişti. Da bu çiğ köfte oranın konseptine çok uygun mu ben bilemedim ablacığım.
Aa, neden uygun olmasın? Sonuçta bu bizim kültürümüz. Ayrıca Can Bey çiğ et seviyor. Bunu da sever.
İyi kız, yap vallahi. Zaten ofistekiler de senin tuhaflıklarına alıştılar bence artık. Ya ben de yemeğe gideceğim de o yüzden hazırlanmam lazım. Sizi seviyorum.
Oh biz de seni.
Git çocuğum git tabii. Ama bak sen ne zaman geleceğini, nasıl davranacağını bilirsin değil mi çocuğum?
Tabii ki mami, öpüyorum.
Sanem,
Can Bey, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ben merak ettim montajı aynı zamanda.
montajı merak ettim. İyi, iyi gidiyor montaj. Yani çok keyifli. Bayağı keyifli. Yani çok eğleniyorum şu an, acayip eğleniyorum.
Ha yani siz sabaha kadar sürer deyince kaç saat sürer montaj?
Neden?
Çünkü ben normal şartlarda montaj kaç saat sürer diye merak ettim.
Yani reklamına göre değişir ama bizimkisi sabah 9'dan önce bitmez.
Süper.
Süper. Sen benim eve dönmemi istemiyor olamazsın değil mi sen?
Hayır Can Bey, ne alakası var? Sonuçta orası sizin eviniz. Neden istemeyeyim?
Yani ne bileyim polenle ilgili bir rahatsızlık falan yani duymuyorsun değil mi?
Yok, hiç alakası yok. Dedim ya ben sizi merak ettim. Montajı da merak ettim tabii. Aslında montajı merak ettim.
Ha. Çok merak ettiysen gel birlikte yapalım montajı.
Ben artık bu saatten sonra dışarı çıkmasam iyi olur Can Bey.
Peki. O zaman ara. Yani sık sık ara.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz.
İnşallah.
Amin.
CC acele et.
Ya ediyorum. Ya bir şey diyeceğim. Bizim sabah sabah Can Bey'in evinde ne işimiz var?
O iş bende, sen rahat ol.
Rahat olamıyorum. Sende olduğu için rahat olamıyorum zaten. Ne yapacağız? Zile basacağız. Can Bey biz geldik mi diyeceğiz. Hangi sıfatla?
Getir götürücü sıfatıyla. Ya sen benim arkamda dur yeter. Ben kapıyı çalacağım.
Ya ben zaten akşam partiye gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim partinin getir götürücüsü olarak benim burada ne işim var? Ha? Saçma. O zaman şöyle yapalım. Ben seninle madem buraya kadar geldim, sen de akşam yardım et bana. Kolileri taşımaya yardım et.
Edemem.
Et.
İşim.
Giderim.
CC. Edemem diyorum.
Giderim.
CC.
Gidiyor ha.
CC.
Gittim.
Vallahi ben de söylerim herkese Ayhan'a aşık olduğunu.
Hadi girelim. Senin o elindeki ne ya? Ne? <laughs> Ne ya?
Can Bey'e çiğ köfte yaptım.
Sabah sabah çiğ köfte mi yenir?
Sana ne ya? Allah Allah, önemli olan niyet sonuçta. Bakalım insan sevdiği için çiğ et mi yiyor, çiğ tavuk mu yiyor göreceğiz.
Ne diyor? Dın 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 dın.
Can Bey, sabaha kadar sürer demiştiniz. Montaj kaç gibi döndünüz eve? Yani nasıl geçti montaj?
Ne haber CC?
İyi.
İyi geçti montaj. İyi geçti.
Süper.
Ne işiniz var? Hayırdır sabah sabah?
Ne işimiz var? Ben de dedim gitmeyelim dedim. Sanem tutturdu gidelim diye. Ben gitmeyelim dedim. Ben geldik. Gidelim.
Can Bey, Polen Hanım'ın doğum günü var ya, onun için bir hazırlık falan gerekir. Evde birilerine ihtiyaç olur diye düşündüm ben. Çok iyi düşünmüşüm değil mi? Geçeyim şöyle.
Ben de kolileri alayım.
Sen Polen'in sürpriz partisi nereden biliyorsun?
Aa, ben ya biri söyledi. Kimdi o ya? Biri söyledi ama ben şimdi hatırlayamıyorum Can Bey.
Biri söyledi.
Evet.
Sanem sen yine ne yapıyorsun Allah aşkına ve neden? Neden yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum Can Bey? Polen'in doğum günü var. Yardım etmek için geldim. Bir öpüp kaçacağım.
Öpüp kaçacaksın.
Şurada dursun bir. Evet.
Bunları da açayım mı Polen Hanım?
Lütfen CC.
Peki.
Sanem, sen de mi buradaydın?
Vallahi ben de seni her gördüğümde aynı soruyu soruyorum kendim. Yeni tanıştık ya o yüzden. Ben bir dışarı bakayım.
<sighs> Sıcak oldu bu askılardan oluyor herhalde benim. Ha.
Can Bey ne yapıyor ya?
Aha Can Bey ne yapıyor? O ne? Hedef tahtı. Böyle zenginlerin böyle sapık sapık oyunlar oluyor ya. Ve onu acaba bize bağlayıp böyle şey mi yapacaklar? Üstümüze atacaklar mı? Ne yapacaklar ha? Ya da şey olabilir. Polen Hanım geçecek onun önüne. Kafasına elma koyacak Can Bey de ona atacak. O elmayı vuracak. O olabilir.
Polen'e diyorsun.
Hı hı.
Okla yay ne ya?
O oklaya şey işte doğum günü için özel istetmiş onu. Tabii sabahtan beri kutularda arıyor. Profesyonelmiş biliyor musun? Lisansı var.
Güzeller güzeli Artemis çok iyi ok kullanmasıyla ünlüymüş.
Vay, ok kullanan kadın. Bayılırım.
Çok akıllıca çubuk Polen. Çok akıllıca.
Çubuk Polen, çubuk Polen. Çubuk. Hoşuma da gitti ha o miza bir anda çubuk. Benzetmen güzel, evet. <laughs> Ama duymaz, duymaz.
Bu hikayenin Artemis'i benim.
Artemis tapınağı var.
Tapınağım da var. Bu hikayenin en iyi ok atan kadını benim.
Evet. Nereye gidiyorsun Sanem? Sanem nereye?
12'den vurmaya gidiyorum.
Neye 12'den?
Ah.
Merhaba Polen.
Merhaba Sanem.
Okla mı ilgileniyorsun? Vallahi ben de çok severim.
Aa, hiç haberim yok okçulukla ilgilendiğinden.
Aa, bizde atasporudur. Yani dedelerimizin dedelerinin dedesinin dedelerinden.
Süper. Madem sen de ilgileniyorsun, o zaman diyorum ki şöyle küçük bir yarış yapalım seninle.
Bence küçük olmasın, büyük olsun.
Büyük olsun Sanem. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Yalnız Sanem o profesyonel bir alettir, şakası yok yani. Oyuncak değil, haberin olsun. Sen kendine güvenirsin, ben bilirim ama şakası yok yani, söyleyeyim.
Merak etmeyin Can Bey. Hallederim.
Yani ben söyleyeyim de.
Sen dedelerin mi oynuyordu bunu?
Biz mahallede çok oynardık çocukken. Ayhan'la beraber.
Ayhan'la mı? Ayhan da mı oynuyor? Atış mı yapıyor Ayhan? Hadi ya.
O yüzden köpürt.
Ha, çok güzel.
Al bakalım.
Acaba Sanem önce bir okla böyle atıp elinle atıp mı denesen de hedefi bulsan. Yay çünkü biraz gergin şey gibi. <clears throat> Tamam. Evet. Ama hala varamadı, ne mesafeymiş ya.
Of, nereye gitti ya?
Çok iyi atış. Bak orada karıncayı vurdun.
Mesafe o kadar var mı?
Nerede?
Yerde bak. Bak karıncayı vurdun, can çekişiyor yerde. Ayağının dibinde.
Gülme.
Buracıktaymış.
Çocuk gülmesene ya. Ben yavaş yavaş ısınıyorum ama.
Olur olur. Birazdan olur Sanemciğim.
Bir dahakine şuraya atarsın. Öyle öyle demek ki öyle mi?
Ay! Hiç bozmadı ya.
Vaf diye saplandı ha.
İddialı. Başarılı bir atış. Çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi. Yani bayağı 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 iyi. Tebrik ederim. Hiçbir şey unutmamışsın. Yani formunda hiçbir şey eksilmemiş.
Değil mi? Demek ki bazı şeyler hiç unutulmuyormuş.
Unutulmuyor. Nasıl?
Şöyle. Dedim ama önce dedim ki bir dedim oku dedim boş at ondan sonra yayla. <laughs> Evet o da oraya girecek sanırım.
Atıyorum.
Hop hop hop. Ben bir kendimi kurtarayım. Bir kendimi kurtarayım. Sen onu bir indir.
Ama ben hedefi tutturmaya çalışıyorum.
Ama ne yapıyorsun saçmalama. Aa Can Bey'le bana hedef alıyorsun ya.
Can Bey.
Hadi bakalım Sanem.
CC neler oluyor? Burada neler oluyor? Sen bir analiz yap. Neler oluyor burada?
Can Bey, herhalde kadınlar böyle okçuluktan hoşlanıyor. Biz nasıl futboldan hoşlanıyoruz? Evet.
Öyledir, öyledir. Yani Sanem varsa işin içinde her şey mümkün.
Can Bey ben şey için gelmiştim de ben bu ok falan filan biraz gerildim. Ben bir nefes alsam olur mu? Çünkü akşam da bir sürü işim var opera binasında.
Tabii canım. Ya zaten niye geldin ki?
Hiç. <laughs> Tamam.
Buyur.
Huh! Ta 12'den vurdu ya.
Süper.
Demek ki mahallede oynuyor o da.
Süper.
Evde olsan sana yemek vermem. Ben atarken bana bakılmıyor ama ondan sonra süper.
Tabii buna da ihtiyacın olacak.
Tabii.
Alayım canım.
Gördünüz mü?
Ne var ne yok? Nasılsın?
İyi işte Can Bey, mum falan. Siz böyle sürprizlerden falan hoşlanır mısınız?
Pek sayılmaz.
Yani böyle el emeği sürprizlerden.
Yani sürprizi kimin yaptığına göre işler biraz değişiyor.
Hı.
Yani genel olarak zaten ne yaptın değil kim ne yaptındır ya.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Can. Ya elbisemin sırtını kapatamadım. Bana bir yardım eder misin?
Öyle mi? Bakayım.
Yok yok Can Bey. Yok yok. Can Bey yapamaz çünkü Can Bey'in elleri büyük. Fermuar falan kapatamaz. Ben hallederim.
Tamam, halletti mi?
Hallediyorum. Oldu.
Doğru söylüyorsun ama benim elimde kalırmış. Orantısız güç uygulayabilirmişim.
Sağ ol Sanemciğim.
Rica ederim Polen. Can Bey, bir mutfağa kadar gelebilir misiniz benimle? Çok özel, çok önemli bir şey var da.
Çok mu önemli?
Çok önemli.
Muhtemelen çok daha acil.
Haliyle.
Ben anladım zaten.
Çok pardon. Can Bey, siz burada bekleyin, hemen geliyorum.
Konu ne? Çok merak ediyorum yani. Acil olan konu ne merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak.
Polen Hanım, ben bunları nereye koyayım acaba ha? İnsanlar nereye oturacak, nerede dans edecekler bunları bilmem gerek. Ama deyince bunlar ağır. Ağır bunlar. Taşıyamıyorum artık. Lütfen gösterin.
Tamam Cece gel şöyle o tarafa koyalım.
Ağır çünkü ya.
Ne bu?
Şöyle.
Ne o?
Ben size çiğ köfte yaptım.
Hadi be.
Evet.
Ben bunu gömerim. An itibariyle gömerim.
Lütfen deneyin.
Deneyeceğim. Denemez olur muyum? Tabii ki deneyeceğim. Bakıyorum en güzelini böyle, en tombulunu bulayım şuradan. Heh, şu. Şu.
Can Bey.
Yani yok, yok. Bilerek mi böyle yaptın? Yani bilinçli miydin bunu yaparken, bu kadar kötü yaparken? Yani yoksa yanlışlıkla mı bu nasıl oldu? Böyle kötü olması oldu bu.
Çok kötü olmuş değil mi?
Çok.
Rezalet olmuş değil mi hatta? Bastım, kaşık kaşık acı bastım içine.
Yani daha kötüsünü yemedim.
Gerçekten mi?
Bu kadar kötü de hayal edemezdim yani.
Ben bir de tarife göre yaptım. Öyle kafama göre falan yapmadım yani. Ona rağmen demek ki bu kadar kötü olmuş.
<laughs> Yani desene. Yani çok kötü. Bayağı, bayağı kötü. Bayağı, bayağı, bayağı kötü. Hı, öyle.
Anladım. Ay, tamam, yandıysanız yemeyin o zaman daha fazla.
Yok, yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Yiyeceğim. Hatırın için yiyeceğim bir kere. Yani şey gibi çiğ tavuk misali öyle. Yiyeceğim yani sen.
Misafirler geldi.
Hı.
Tamam, ben gideyim.
Hı.
Eve gideyim işte, duş falan alayım. Akşam gelirim, olur mu?
Olur, gel. Gel tabii.
Tamam.
Bekliyorum.
Bunu da dolaba koyayım.
Tamam.
Belki sonra yersiniz.
Çok teşekkür ederim ama çok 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 zahmet oldu ya valla.
Ne demek Can Bey?
Zahmet etmeseydi keşke.
Siz çok beğendiniz. Sakın kimseye vermeyin, tamam mı? Sadece siz deyin.
Tamam. Tamam sen hadi git. Hadi, hadi git sen. Sen git. Beni yalnız bırak bundan. Ben.
Sende bir ışıltı var bugün.
Ay çok teşekkür ederim. Sen de çok güzel olmuşsun Güliz.
Ay sağ ol.
Ya benim aklım CC'de kaldı. Şimdi o orada çalışıyor. Biz partiye gidiyoruz.
Ay olsun. Onda belki iş erken biter gelir.
İnşallah.
Yalnız var ya çok eğlenceli olacak bu gece. Zaten Divitlerin bütün partileri çok efsane olur. Can Bey de ekstra özenmiştir bugün Polen Hanım için.
Özenecek tabii yani. Sonuçta doğum günü, özel bir gün.
Ay sadece doğum günü değil tatlım. Can Bey ile Polen birlikte yaşamaya başlıyorlar.
Ne dedin?
Evet, bizim şirketin şoförü Polen'le çalıştı bugün. Polen'in annesinin evinde duran ne kadar özel eşyası varsa hepsi hop kolilerle Can Bey'in evine taşındı.
Emin misin?
Tabii ki eminim. Şirket şoförünü ben ayarladım. Hayır, sadece bu da değil. Polen'in dönüş biletini iptal ettim ve Ankara'da onun adına iş görüşmesi randevusu ayarladım.
Kalıyor yani.
Kalmıyor tatlım, yerleşiyor Can Bey'in gönlüne, evine. Ay çok romantik.
Güliz ben gelmekten vazgeçtim.
Ne? Niye ya? Çok eğleneceğiz.
Yok ya ben zaten içime sinmedi. Şimdi CC yok. Bir de özel bir doğum günü partisi bu. Hiç bana göre değil öyle şeyler. Ben ileride müsait bir yerde inebilir miyim? Ben opera binasına gidip CC'ye yardım edeyim en iyisi.
Ya Sanemciğim ne gerek var? Yani zaten hep birlikte olacağız. Niye çekiniyorsun ki?
Beni yalnız bırak, çık aklımdan, çık fikrimden. Beni yalnız bırak, uyku ne mümkün seni düşünmeden. Beni yalnız bırak, üstüme gelme, ne diye seveyim seni, nereye koyayım bu hisleri? Tepe taklak, tepe taklak, tepe taklak oldu hayatım bak.
Alo.
CC yanına geliyorum. Operada mısın hala?
Ben şimdi opera binasının arka kapısına geldim. Bekçi anahtarı bana verdi. Giriş yapacağım da Sanem, biliyorsun benim boş bina fobim var. O yüzden böyle bir yapamıyorum. Giremeyeceğim herhalde. Yapamayacağım, yapamıyorum.
Tamam. Tamam ben geliyorum.
Tamam ben giriyorum.